Genel Kurul Konferansı'nı vermek üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, değerli başkanlarım, herkese, değerli hocalarım, herkese merhaba. Muzaffer Hocam, bu nazik davet için teşekkür ederiz. Burada benim için konuşmak bir onurdur. Zeki Hoca'nın konuşmasından sonra biraz sönük geçebilir. Bu türlü konuşmaların arkasında ilk önce daha ilginç olmayan olur ama bilmiyorum. İnşallah Zeki Hoca'nın karşısında güzel bilgiler sunabileceğim. Erkan Hoca'yla arkada konuşuyoruz. Çin patent sayısını 40 binden 1,5 milyona çıkarmış. Kesin ChatGPT kullanıyorlar falan diyoruz. Stanford'ın rakamlarının da milyar dolar değil milyon dolar olabileceği falan konusunda konuştuk. İlginç dünyalar, evet. Yani, İsmim Yusuf Sinan AKGÜL, Yeditepe Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğretim üyesiyim. Epey zamandır kendimi yapay zeka çalışıyor olarak sordukları zaman yapay zekacıyım falan diyorum. Bugün yapay zeka ve yüksek öğretim etkileri konuşacağız. Araştırma, teknoloji geliştirme gibi konulara hiç değinmeyeceğim bile, kendi başına derya onlar. Daha çok kendi tecrübelerimiz üzerinde olacak. Yani bu konuda aramızda çok yetkin hocalarımız var. Sadece biraz kendi tecrübelerimiz hakkında konuşalım dedik. Yapay zekanın hatırlıyorum 90'larda ilk derslerini aldığımız zaman epeyce dersini aldım. Kitapların ilk chapter'ı böyle kıvranır, böyle kendini tanımak için yapay zeka nedir? Bir türlü anlatamayız. 90'larda öyleydi. Yapay zeka dersi veriyorum ben şimdi. Yine kitabın ilk chapter'ı herkesin yapay zekayı nasıl tanımladığı, o kitabın nasıl tanımladığı üzerinedir. Bir türlü tanımlayamadık. Tam net tanım yok. O yüzden o işe girmeyeceğim bile hiç. Yani bugünlerde yapay zeka nedir? İşte yapay zekacıyım diyen firmaların ürettiği ürünlerin kullanım halidir falan diye böyle yüzeysel bir tanımla geçiştireceğiz belki. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman yüksek öğretimde artan dijitalleşme, bu pandemi sürecinde online eğitim kullanmak zorunda kaldık. İnsanların bu konudaki dijitalleşelim, eğitim sistemimizde dijitallik daha fazla olsun. Negatif taraflar da çok ama pozitifleri çok güzel demeye başlaması güzel. Tam bu arada yapay zeka araçlarının da gelişip üst üste oturması bizim için büyük bir avantaj oldu. Onların hakkında da biraz konuşacağız. Benim amacım burada esasında biz Belki şahsım kendim olarak yapay zeka araçlarından yüksek öğretimde nasıl faydalanıyorum?
Yok yok, şu an param yok. Bakmadım da şeyde aklıma da şimdi çalışıyorum.
Öğrencilere bu konuda nasıl destek verebiliyoruz? Ben nasıl kendim bu konuda geliştirmeye çalışıyorum?
Ahmet dedim, sen bana kaç kişi kaç olarak onlardan yazabilirsen bana.
Birazcık onun hakkında konuşacağız. Şimdi yapay zeka teknoloji deyince hemen böyle ayrı da 5-6 tane teknoloji var. İşte doğal dille 90'larda doğal dilcilerle görüntü işlemeciler, bilgisayarla görmeciler, madenciler birbirinden ayrı insanlardı.
Tamam, hadi görüşürüz. Tamam, hadi mesela. Tamam.
Çok birbirleriyle konuşmazlardı bile, rakip gruplardı. Kullandıkları teknolojiler çok farklıydı. Günümüze geldiğimizde döndük dolaştık. Ortaya çıkan şey gerçekten de yani Shannon'ı tanıyanlarımız çoktur. 1950'lerde yani bilime yaptığı katkı, teknolojiye yaptığı katkının o sırada işte 1950'lerde, 40'larda işte atom bombasının geliştirilmesi Manhattan Projesi kadar değerli katkıda bulunmuştur diyenleri falan çok. Shannon'ın söylediği şeylerden bir tanesi şu: ben bilgi ölçerim. Bilgi ölçmek için de doğal cümlelerini güzel bir destek olarak kullanmaya çalışıyor. Şey diyor, şu diyor, ihtimal hesabı bakalım. Bir cümle verildi. Bu cümleden sonra gelecek ilk kelime ne olabilir? Dünyadaki tüm veriyi ben sana versem, istatistiğini tutsan, bundan sonra gelecek kelimenin ihtimali ne olur? İşte burada sormuşum. Aklıma gelen soru burada. Soru, ya Araba Sevdası kitabını kim yazdı? Soru işareti C, cevap 2 nokta. Böyle bir şey verdiğim zaman ben sana bundan sonra gelecek ilk kelimenin tüm olabilecek kelimeler arasında ihtimalini bul bana bir çıkar. Yani bir dağılım çıkar esasında Türkçe sözlük üzerinden. Recaizade'nin şeyi diğerlerine göre açık ara iyi, onu aldım. Peki cümle buysa, yani Recaizade ile biten cümle ise bir sonraki nedir? Bu. Yani Shannon'ın 1950'lerdeki hayali buydu. Bunu n-gramlar cinsinden yapıyordu, kelime sayarak, basit istatistik. Gerçekten de birazcık fazla basitleştirmiş gibi olacağım da şu anda kullandığımız yapay zeka teknolojisinin bundan farkı yok. Sadece istatistik kullanmak yerine yapay sinir ağları kullanıyoruz ve bunu yapıyoruz. Bir türlü şeyi beceremiyorduk. Yani birkaç gigabayttan daha fazla veriyi eğitmeyi beceremiyorduk. Ne kadar veri varsa hepsini eğitebilmeye başladık birdenbire 2017-2018'deki şeylerden sonra, teknolojik gelişmelerden sonra, ama teknik yine aynı teknik, yapılanlar yine aynılar. Yani hiçbir zaman gözümüzü, yani büyük gelişmeler var, korkutmamalı. Büyük gelişmeler olsa bile elimizdeki gelişme transistörün icadı kadar büyük yatırımlar yapılmış, büyük işte fizikçilerin, kimyacıların, elektronik mühendislerin bir araya gelip yaptıkları bir şey değil. 1947 yılında AT&T transistörü geliştirdiği zaman ne yapacaklarını çok da bilmiyorlar. İletişim için kullanalım falan diyorlar. Bu klasik bir hikayedir.
Japonya savaştan yeni çıkmış belki de açlıkla uğraşıyor yani durumları iyi değil. Sony görmüş, gitmiş, parasını vermiş, patentini lisanslamış. Şimdi elektronik cihaz deyince aklımıza AT&T mi geliyor, Sony mi geliyor? AT&T batalı 20 yıl oldu. Arkadaşlarımızı işten atmışlardı onlar atarken. Erkan Hoca biliyor. Yani bir şeyi icat edenle para kazanan ayrı şeyler. Avantajını kullanmak ayrı bir şey. 1960'ta bunlar söylenmiş, 1940'ta bunlar söylenmiş. Bugünlerde başka şeyler söyleniyor. Heyecan verici şeyler. Hiçbir zaman dışarısında kalmamamız gerekiyor. Fırsatları kullanmamız gerekiyor. Teknolojiyi geliştirenle teknolojiden fayda elde edenler çoğu zaman ayrı olmuş. Defalarca bunların örneklerini görüyoruz. Benim yaklaşım birazcık bu şekilde. İşin içerisinde olalım, bir şeylerin olgunlaşıp önümüze gelmesini beklemeyelim. Biz yapalım. O nedenle ben bu konuda yüksek öğretimde kendi birkaç tane katkım demeyeyim, kendi tecrübelerim diyeyim. Bunda Gebze Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesine özelinde yaygınlaştırmaya çalışıyoruz şu anda, sıkı çalışılıyor üzerinde. Şu konu, iki konu üzerinde konuşmaya çalışacağım. Kişiselleşmiş öğrenme vardı. Bir de kişiselleşmiş öğretme koydum ben bunun içerisine. Tecrübem şuydu. Öğrenciler kendine öğretim yöntem tamamen değişmiş. Ben de değişmişim. Birazcık kişiselleşmiş öğretme demeye başladım. Belki adaptif öğrenme, öğretme de diyebiliriz buna. Diğer taraftan işte otomatik değerlendirme, geri bildirim, öğrenim çıktılarının sağlanması gibi konularda da birkaç tane gözlemim var. Onları bildireceğim. Kişiselleşmiş öğrenme çok güzel. Öğrencinin anlık geri bildirim alması, yani şey sınavımız şimdi ülkemizin şartları belli. Maryland Üniversitesi duydum o gün 800 tane bilgisayar bilimleri öğrencisi alıyormuş. 800 tane her dönem. 150 tane hocası var. 150 hocası var. 800 tabii alacaksın falan diyor. Her derse 25 tane de asistan veriyor. Öyle olunca 25 tane asistan 50 kişilik sınıf zaten. Hepsine vermiş, dünyanın tüm asistanlarını toplamış. Anlık geri bildirim çok kolay onlar için. Bizim için o kadar kolay değil. Ben 150 kişilik sınıfta belki de lüks diyeceksiniz. 2 tane, 3 tane asistanım var. 150. Yetiştiremiyorum. Olmuyor. Anlık geri bildirim olmuyor. Ne oluyor? Geriye düşüyoruz. Yılda 2 tane sınav, bir tane final, bir iki tane proje. Bu anlık geri bildirim doğru yolda gitmeyen öğrencileri doğru yola çekmek için, ya yanlış yapıyorsun, bu tarafa doğru gel demek için çok önemli. Etkileşimli öğrenme, bu araçlar aracılığıyla yapabileceğimiz güzel şeyler ve adaptif öğrenme sistemleri. Bir tane örnek burada hemen. Dersleri artık yani bir taraftan slaytlar açıkken slaytları yazmasını çok severim ben.
Üzerinde kod yazarım, yaparım, değiştiririz falan filan. Artık ChatGPT üzerinden gitmeye başladı dersler. Slaytlara yazmak yerine ChatGPT yazıp beraber tartışıyoruz ve öğrencilerin ders çıkışında sordukları şey ne? Hani var ya hocam slaytları paylaşır mısınız? Hocam ChatGPT şeyini, sohbetini paylaşır mısınız? Orada bir paylaş linki var. Basıyorsunuz oraya, tüm sınıfa gidiyor. Yani oraya ne yazdık hep beraber. Tek eksiği var bugünlerde, resimleri paylaşmıyor. Resim koyduysanız, hocam lütfen resim yapıştırmayın, paylaşmıyor falan filan gibi refleksleri de var. Öğrencinin bir tanesinin bunu sorduğunu düşünün. Yaptığım da gerçekten de o benim. Yani derste de yapıyorum. Bana C++ templates hakkında soru sor, ne olduğunun önemi yok. C++'da bir programlama dilinde bir konu. Birkaç tane soru vermiş. Arasından bir tanesini seçtim. Dedim ki bak şu soruya ben cevap veriyorum. İşte yazılmış kodun yeniden kullanımı, genelleşmiş kod yazılmasının kolaylığı, algoritma soyutlaması. Hemen bana verdiği cevap, yani DM asistanın vereceği cevaptan daha güzel bir cevap. Tamam güzel verdin ama bak ben orada biraz biraz açıklayayım. Bakıyorum ya bunu düşündüm mü acaba ben? Yani bu 20 yıldır C++ anlatıyorum ben ya. Ya ben bunu düşündüm mü acaba? Farklı bir şekilde bakıyor mu? Hata yaptığı da oluyor. Bu sene yapıyordur, seneye düzelir falan. Yani bir şekilde öğrenciyi bunun eline verelim, kurtaralım falan filan iddiamız yok. Kontrollü olması lazım. Ama bir öğrencinin bu konuda düşmüş olduğu yanlış izlenim ve midterm'e, sınava kadar bekleyecek, finale kadar bekleyecek. Tüh ya bir tane şeyi yanlış biliyormuşum. Dersten A yerine CC aldım, CC yerine kaldım gibi durumlarını çok güzel önleyebileceğini düşünüyorum. Etkileşimli arayüzleri bunların. Yine de ChatGPT olmak zorunda değil, diğerleri de var. Planımız esasında kendi lokal LLM büyük dil modelimizi çalıştırıp onu da kontrol etmek. Yani her konu hakkında her şeyi vermesin, sadece bu konuda yapsın. O konuda da çalışmalarımız var. Kendi öğrendiklerim, fark ettiğim öğrencilerden çok ben değişmeye başladım. Yani dediğim gibi verdiğim dersler değişmeye başlamış. Hazırladığım tüm sınavların ChatGPT aracılığıyla hazırlıyoruz, diğerlerini hazırlıyoruz. Verdiğim tüm ödevlerin kendisi olduğu gibi nasıl hazırlandığını da vermeye başladım. Dedim ki, demişim ki ChatGPT'ye şöyle bir konuda bir ödev yap, yaz, hazırla bana. Yok bunu olmaz, bunu bilmiyorlar. Biraz daha kısa olsun. Peki bunu nasıl ölçeceğiz? Bayağı pazarlık olmuş aramızda. Ödev çıkmış, ödevi öğrencinin önüne koyuyoruz. Diyoruz ki bu sınavda ben böyle hazırladım bu ödevi. Eğer öğrenci kendine başka bir ödev çıkarmak istiyorsa gittiğim yol zaten belli. Aynısını yapsın, bir daha yapsın. Üstelik cevabı falan da var. Tabii ki ödevlerde ChatGPT ya da diğer araçları kullanmak serbest ödevlerde. Şu anda araçlar henüz Verilmiş kapsamlı bir programlama ödevini yapacak seviyede değil. Küçük küçük fonksiyonlar yazabiliyor, 3-5 fonksiyon bir araya getirebiliyor ama işte şöyle bir sistem geliştirdiği zaman çok da iyi bir yere gitmiyor. Ama onu idare etmek çok önemli. O nedenle öğrencilere bunları tanıştırmak gerekiyor. İleride onlar da daha iyi yapabilecek. Öğrencilerin istediğimiz şu, kullanın tabii ki ChatGPT kullanın. Ama raporunuzda bana nerede kullandığınızı da yazın. Onu göreyim, ben onu değerlendireyim. Mühendis olacaksınız, bu türlü araçları kullanmanız lazım. İyi de hocam bu dilin gramerini nasıl öğrenecek bu öğrenci her şeyi ChatGPT yaptıracaksa falan. Onun için her hafta quiz yapmaya başladık. 14 hafta var. Bir hafta sınav yapıyoruz. 13 tane quiz. Gelecek hafta 13. quizimiz var. Öğrenciler dersin ilk 20 dakikası, 30 dakikası soru soruluyor. Soru ChatGPT tarafından hazırlanmış. Quiz yapılıyor. Kağıda yazıyorlar. Quizler biraz sonra göstereceğim, taranıyor. Öğrencilere gönderiliyor. Taradık diyorlar işte. Bu orada yazdığınız şeyleri bize yazın. Swarm aracıyla type ediyorlar. Ondan sonra onları ChatGPT'ye veriyoruz ama değerlendirme kriterleriyle beraber veriyoruz. Değerlendirme kriterleri zaten öğrencinin elinde. Öğrenci bizi sınav sonuçlarını açıklamadan daha hatasının ne olduğunu görüyor. Bir de sorular gelmeye başlıyor. Hocam bu niye böyle? ChatGPT şunu yaptı. Tabii en büyük yakınmalardan biri. Hocam ChatGPT not mu koymuş şurada falan gibi şikayetler aldığımızda oluyor. Bunlar hepsi paylaşıldığı zaman dediğim hani saydamlık, açık olması, adil olması, gelişmeye açık olması gibi birdenbire otomatik gelmeye başlıyor. Tabii toz pembe bir dünya çiziyormuşum gibi oluyor ama çok da her şey, yani her türlü gelişmenin karanlık tarafları da var. Onların hakkında biraz sonra çalışmaya çalışacağım. Bu quizleri nasıl hazırladım? Bakıyorum ki derslerde ya iyi gitmiyor, olmamış, bir şeyler oturmamış, soru soran yok falan filan. Bir sonraki quiz bu olacak. Anlamamışlar bunlar, template denen kavramı kalıtımda birleştiremiyorlar, bir araya getiremiyorlar. Bir sonraki quizim böyle olsun. Ondan sonra öğrencilerin yaptıklarının tekrar onlara gönderilmesi. Bu konuda yaptığımız şey işte otomatik değerlendirme, geri bildirim. Öğrenim çıktılarının sağlanması beni çok heyecanlandıran bir konu. Biraz sonra geleceğim. Ve öğrenci bilgi sistemi entegrasyonunda yapay zeka ile beraber bayağı işimize yarayacak gibi duruyor. Sağ olsun asistan arkadaşlar çıkardılar bunu izlediğimiz akış diyagramı. İşte en başta inşallah okunuyordur bilmiyorum ki çok da önemli de değil okunmuyorsa da. Şöyle yapsam olabilir mi acaba? Tamam, güzel. İşte şeylerin, kağıtların taranması. Kağıda yazılmasından nedense vazgeçemiyoruz. Kağıda yazılacak. Kağıda yazmanın ayrı bir Yani kağıt üzerinde düşünmenin yok ayrılamayız. 4000 yıl olmuş. Beraberiz kağıtla ya. Yani o kadar hemen gitmemesi lazım kağıdın. Yazılması lazım. Bir de kağıda yazılan da OCR'da çok rahat okuyamıyoruz. Okuyoruz ama çok garanti olmuyor. Kağıda yazılacak, taranacak, tarandığı zaman her şey zaten otomatik şeye geliyor. Kayıtlı ortama geliyor. Uzun süre saklayabilirsiniz onu. Sorular da bu arada projektörden gösteriliyor. Öğrenciler kağıtlara, boş kağıtlara yazıyorlar. Kareli kağıtlara. Öğrencilere gönderiliyor bunlar. Ondan sonra aldığımız cevapları öğrencilere işte diyoruz ki bu şekilde değerlendirdi. Buradan bu kadar puan, buradan bu kadar puan. Bunlar geliyor ve en sonunda öğrenciye cevaplar gidiyor. Öğrencilerin itirazları var, onlar görüşülüyor. Eğer itirazlar da haklıysa ChatGPT ayarlamalar yapılıyor. Tüm öğrencilerin kağıtları bir daha okunuyor yeni ayarlamalara göre. Ve herkes birdenbire dalgalanma duruyor ve belli bir süre sonra sönüyor öğrenciden geri bildirimler. Ondan sonra sonuçlar açıklanıyor ama şurada bakın bir şey daha var. Ufak bir yer daha var. Onu şöyle yapsam acaba. Şöyle. Şurada share learning outcomes with the lecturer diyor. Biraz sonra geleceğiz. Bu dönem başında söz verdiğiniz bu dersin çıktıları budur budur dediğiniz müdeyin ve abetin ve feleğin çok dikkat ettiği konular vardır ya. Hocalarımız birazcık yüksünürler bunlardan. Ya zaten okuyoruz, bunu yapıyoruz, bir de bunun üstüne bunu mu yapacağız? Onunla ilgili kısa yoldan, yok hocam bunları yapmana gerek yok, onları otomatik yapmanın yolları var. Bu biraz önceki sınavı nasıl değerlendirdiğimizle ilgili şey esasında tablo, ChatGPT'ye bu veriliyor. Diyoruz ki şuradan tamam şunu böyle yapabilirim. Mesela soru ne işte problemi bulana işte şu kadar. Eğer şeyse tam bulduysa 3 puanı veririz. Bu kadara 1-2 veririz. Ama genelde şunlar şunlar oluyor işte. Fails to identify the problem or provides an incorrect explanation. Bunda da yok. Pek fazla puan almasın, 0 puan alsın. Bunlar açık. Öğrencinin de kendisi de çalıştırabiliyor. Ondan sonra işte öğrenci sorulan soru bu yukarıdaki bu copy constructor'ı neden yanlış çalışıyor gibi. Bunun detayıyla sizi sıkmayayım daha fazla. Öğrencinin verdiği cevap tepede. Bir şeyler söylemiş, yapmış, fena değil gibi ama temelden de anlamamış. Aldığımız cevaplar bunlar. İşte proper copy constructor syntax'ı hakkında yok 3 puanlık değil bir şeyler var ama esasın temeli olan işin temelini anlamakta zorlanmış. Problemi bulmuş ne olduğunu. Temelinde infinite recursion problemi var söylememiş. Construction syntax hakkında bir şeyler söylemiş. 9 puandan 3 puan vermişiz bu öğrenciye. Çok fazla itiraz gelmiyor geriye. Biz de görüyoruz ve bunların hepsi bir yerde toplandığı için Sınıfın o konu hakkında ne durumda olduğunu anlamak oldukça kolay oluyor. Şuradan anlatayım. İşte MÜDEK'le bu aralar çok uğraşıyoruz Gebze Teknik Üniversitesi'nde. Yani çoğu bölümümüz 4 yaşından küçük olduğu için, yeni geçtikleri için yeni yeni akreditasyon almaya başladılar. Orada hocalarımızdan aldığımız geri dönüşü görüyorum. Ya hocam bu işin formalitesi çok. Bir şeyler doldurmamız lazım. Yapmasam da olmuyor. Yapılması lazım. Sıkı yapılması lazım. Gerekli şeyler. Söylediğimiz şeyler şu. Dersin çıktıları zaten belli ne olacağı senatoda geçmişler. Dersin çıktılarıyla bu benim ölçmeye çalıştığım her bir kriteri eşleştirelim. Bunu da ChatGPT yapıyor bu arada. Ve her bir çıktı için öğrenci ne seviyeden ne seviyeye gelmiş. Onlar otomatik olarak değerlendirilip, şu anda öğrenci bilgi sistemimiz hazır değil ama öğrenci bilgi sistemine bu MÜDEK eklentisini veren firmayla görüşmelerimiz devam ediyor. Bunları da oradan girebilir miyiz diye. Yapacağımız şey ne öyleyse bunları sağladıktan sonra diploma ekine kadar bu bilgileri koymak. Bu öğrenci eğer istiyorsa bu diploma ekini kendisine işveren kişinin önüne koyup aldığım tüm dersler ve yaptığım tüm derslerdeki çıktılar bunlar. Ben buradan bunu yaptım, bunlar bunu yaptım diyebilmesi. Tabii bu fırsatların getirdiği şeyler de var. Başka yenilikler de var. Bu konuda herhangi bir girişimimiz olmadı Gebze Teknik Üniversitesi'nde ama yani coğrafi engellerin kalkması, sınavı yüz yüze yapmak çok önemli. Bunu pandemi döneminde öğrendik. Pandemi döneminin en bir numaralı şikayeti hocalar tarafından da özellikle öğrenciler tarafından da. Sınavın güvenli bir ortamda yüz yüze yapılması. Nedir? Kağıtta yaptırırsınız, tararsınız ya da 200-300 kişilik laboratuvarlarınız olur. Kesersiniz dış dünyayla bağlantıyı. Lokal LLM üzerinde LLM'le de haberleşirler. 3 saat, 4 saat çıkmadan onu yaparlar. Onu yapmamız lazım. Ama onun dışında öğrenciyle etkileşimimiz çok da yüz yüze olmak zorunda değil. Olmasın demiyorum. Özel ihtiyaçlı bireylerin çok öğrenciler gördüm. Herkesin kafası o kadar farklı. Hepimiz burada hocayız biliyoruz. Farklı çalışıyor. Gerçekten farklı çalışıyor. Sanıyorsunuz ki olmuyor. Adam arkadan öyle bir şeyler söylüyor ki bir yıl sonra. Bu nereden çıktı diyorsun. Yani herkesin ihtiyacı farklı, gelişmesi farklı. Herkese aynı benim ders anlatma şeklinden geçirip herkesi aynı şekilde değerlendirmek o kadar doğru bir şey değil. Bu herkesin bir dili. Acaba bu araçları bu özel ihtiyaçlı demeyeyim de yetenekleri farklı olan insanlar için de kullanabiliriz. Tabii ki açık, hızlı, adil, geliştirilebilir değerlendirme en önemli avantajlarından. Tabii ki dünya pembe değil, riskler var. Bir numaralı risk bence fırsatların kaçırılması. Kaçırmayalım fırsatı. Böyle bir teknoloji var. Her türlü alanı uygularız ve yüksek öğretimde de uygulanması Sadece eğitim alanında, öğretim alanında uygulanması önemli bir fırsat. Ülke olarak farklı bir ülkeyiz. Çok değişik istatistiklerimiz var gerçekten. Niye bu karakteristiğimizi artı yönde kullanmayalım ki? Başkasının geliştirdiği bir sistemi alıp adapte etmek yerine bizden çıksın, başkalarına veririz. Bizden çıkan bir sistem olduğu için daha rağbet görür, sahiplenilir, dünyaya değer katmış oluruz. En önemlisi bize faydası olmuş olur. İkincisi şu, konuşmak kolay, yapıyoruz, ediyoruz da öğretim elemanlarımızın hazır olmaması da büyük bir problem. Yani Gebze Teknik Üniversitesi'nde birkaç girişimde bulunduk. Bu yapay zeka araçları, işte kodlamaydı, yeni teknolojilerde konusunda tüm araştırma görevlilerinin katılmak zorunda oldukları, hocaların gönüllü olarak katıldıkları bu türlü seminerler düzenliyoruz. Bilgisayar mühendisliğinden nasıl alın? Eğitimde insan dokunuşun kaybı önemli bir şey bu. Önemli bir endişe. Ne oluyor? Hoca olmayacak mı? Hoca, öğrenci hocayla görüşmeden mi devam edecek? Ben onu hissetmedim. Gerçekten öğrenciyle etkileşmek için daha güzel bir platform olmaya başladı o. Yani ChatGPT üzerinden yaptığımız derslerde görüyorum, yazdığım şeylere dikkat ediyorlar, kendilerine geleceğini biliyorlar. Farklı bir etkileşim kanalı çıkmaya başlıyor ortaya. Yok olacağına inanmıyorum ama tabii ki geçerli bir endişe. Yapay zeka algoritmalarındaki şeffaflık zaten kendi başına bir problem. Yani bu her zaman söylendi. Ve yapay sinir ağlar da bu konuda en çok eleştirilen yöntemlerden biri. Ne olup bildiğini bilmiyoruz. Bir önce bahsettiğim Shannon'ın ihtimal hesaplarından ortaya cümleler çıkıyor. Ya öğrenciye garip bir şeyler söylese ben ne yaparım? O var, o duruyor. Bunun da sorumlu kim olacak? Yanlılık zaten önemli bir şey. Yani geçenlerde LinkedIn'e bir postum vardı. ChatGPT'den bir resim üretmişiz, koymuşuz oraya. Mezunlar gelin sizinle buluşuyoruz falan demişim. Mezun resimleri koymuşuz. Kadın öğrencilerden biri dedi ki, hocam mezunlarınızın hepsi niye erkek dedi. Baktım gerçekten ChatGPT. Bilgisayar mühendisi mezuniyet buluşması deyince onun aklında bilgisayar mühendisi dediğin erkek olur diye çizmiş bir sürü oraya. Yani bu türlü, bu gördüğümüz problem, cinsiyet yanlılığı, ırk yanlılığı, üçüncü dünya ülkelere karşı olan yanlılıklar, bunların hepsi bildiğimiz şeyler. Hesap verilebilirlik açık problemler, onlar da bizde duruyor. Diğeri akademik etiklerle uyum. Yani kopya çekme, LLM'lerin verdiği sonuçları doğrudan hocaya getirip hocam ben yaptı gibi şeyler söylenilmesi. Yasaklamakla bunların etrafından dolaşacağımızı hiç sanmıyorum ben. Yasaklamayacağız, içerisine alacağız, bir şekilde beraber yaşamasını öğreneceğiz. Benim söylediğim öğrencilere, tamam yani varsa söyleyin, ChatGPT'ye ne verdiniz onu söyleyin, onu tartışalım. Madem ki mühendislik bu türlü araçları kullanarak ürün çıkarmaya dönüştü, onu öğrenelim öyleyse. Ona doğru dönmeye başlayacağız. Hocam mühendislik alanında yapmak belki bu kolaydır ama gelin onu sosyal bilimlerde yapın diyorsanız bilemiyorum. Yani tüm cevaplar yok. Bir şekilde yolunu bulmamız gerekiyor.
Son etkileşme yöntemlerinden bir tanesi, arada bir ben şey yaparım. Karikatür falan bulurum bir yerlerde, öyle süratlen arasına koyarım çünkü uyansınlar, birbirlerini uyandırsınlar diye. Sütaş karikatürleri de hoşuma gider. Hem public herkese açmışlar. İşte bu <laughs> bizim kız çok güldü buna. İşte dikkat inek çıkabilir, işte çıktım işte diye oraya yapmış ya onu. ChatGPT'ye yorumlatıyorum bunları. Karikatürden çok daha komik oluyor ChatGPT'nin yorumları. Tabeladaki klasik uyarıyla dağın zirvesinde inek görmenin absürtlüğünden kaynaklanıyor, komik değil. Bilmiyorum, ben daha çok gülüyorum. Son olarak hocam teşekkür ederim. Bu slaytların şeyi, barkodu. Eğer slaytlar hep herkese açık şeyler kullandım oradan. Resimler falan. Dolayısıyla bu slaytlar da herkese açık. Dağıtabilirsiniz, kullanabilirsiniz. E-mail adresim de slaytlarda var orada. Eğer bir konuda görüşleriniz varsa lütfen almak isterim. Dediğim gibi gelişmekte olan yerler bunlar. Teknolojiden bahsetmedim. Bu yapılabilir, şu yapılabilir demedim. Fazla söz vermek istemedim. Sadece yaptığımız şeyleri anlatmak istedim. Umarım uygun olmuştur. Teşekkür ederim.